Bazen acımızın geçmesini istemeyiz. Çünkü bu kaybettiğimiz şeyle olan son bağımızdır. Şu anda sizi kemiren, bırakmayan, devamlı peşinizde olan, devamlı aklınızda olan, devamlı o galeriye girip iki yıl önceki, bir yıl önceki, üç yıl önceki fotoğraflara baktıran, devamlı rüyalarınıza giren, devamlı yatmadan önce düşünmenize sebep olan bir acı var mı? Bu acının geçmemesinden dolayı şikayetçi misiniz siz de? O zaman aslında bu acıyı siz bırakmıyor olabilirsiniz. Çünkü o acının geçmesine izin vermek, o chapter'ın tamamen kapandığının işareti olacak. Yani evet, artık şu kişiyi özlemiyorum dediğiniz zaman hayatınızın o dönemiyle olan son bağınız da gitmiş olacak. İçten içe bunu biliyorsunuz. Belki üst bilincinizde öyle düşünmüyorsunuz. Üst bilincinizde bunları düşünmediniz. Ama içten içe böyle olduğunu biliyorsunuz. İçten içe böyle olduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden de o acının geçmesine bir türlü izin vermiyorsunuz. O fotoğrafları asla silemiyorsunuz. O WhatsApp konuşmasını asla silemiyorsunuz. Instagram o hikaye arşivine girip devamlı kaydırıp kaydırıp bakıyorsunuz. İzin vermiyorsunuz. İzin vermiyorsunuz hayatınızın o dönemle olan bağının kopmasına. Ama aslında bundan da mutlu değilsiniz. İstiyorsunuz ki o acı geçsin. Artık bitsin. Bu konu kapansın. Tekrar karşınıza çıkmasın. Bunun için ayna karşısına geçip kendinizle hesaplaşmanız gerekiyor. Bu chapter'ın kapanması için, hayatınızın o döneminin kapanması için, hesabınızın kapanması için ayna karşısına geçip, karanlık bir yerde oturup, yatağınızın üstünde oturup düşünmeniz gerekiyor. Ve şunu kararlaştırmanız gerekiyor. Evet, o dönem bitti. Artık o döneme geri dönüş yok. Ve ben o kapıyı kapatıyorum. Bunu yapın. Ve özellikle de sizi o döneme bağlayan nesne ne? O kişinin telefon numarası mı? Fotoğrafları mı? WhatsApp konuşması, Instagram konuşması. Belki maddi bir, bir şey. Sizin için anlam ifade eden bir ürün, bir hediye. Her neyse o şey. O şeyi atın. O şeyden kurtulun. Daha öncesinde buna benzer bir şey yaşayan bir arkadaşım vardı. Fotoğraf vardı cüzdanında.
Kopamadığı, hayatının o bölümüyle şu anki hayatı arasında bir köprü görevi görüyordu birisinin fotoğrafı. O fotoğraf orada olduğu sürece asla yeni hayatına tam olarak dahil olamayacaktı. Geçmişle olan bağını tam olarak koparamayacaktı. Dolayısıyla o acı onu ziyaret etmeye devam edecekti. Bir gün Bodrum'da güzel manzaralı bir yerdeydik. Bir şişenin içerisine o fotoğrafı koydu ve fırlattı. Maalesef çözüm bu. Hayatınızın o dönemiyle, o insanla alakalı olan son bağınız acıysa onu da bırakmayı kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü o acı size aynı zamanda zarar veriyor. Ve aslında hiçbir yararı da yok. O zaman gitti. O zamanla artık bağ kuramazsınız. O zaman artık yok. O zamana geri dönemezsiniz de. Dönemeyeceksiniz de. O zaman artık yok. Bunu kendi içinizde çözüp, kendi içinizde kabul edip sizi geçmişe bağlayan her neyse ondan kurtulun. Çünkü tuttukça daha çok acıyacak.